İki büyük deprem, iki büyük depremle karşı karşıyayız. Büyük bir facia. Erzincan depreminden sonraki en büyük iki deprem peş peşe geldi. Bakın kentlerin durumları işte böyle, üzerine çok fazla söyleyecek bir şey yok açıkçası. Bilanço da her gün ağırlaşıyor. 10 ili vuran bu deprem neticesinde toplam 13,5 milyon kişi doğrudan etkilendi. Bugün önemli açıklamalarından biri şuydu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Hatay, Kahramanmaraş ve Adıyaman'a 48 saat süreyle afetle ilgili sevkiyat yapanlar hariç ana girişin durdurulduğunu açıkladı. Bölgeden çıkışlar da teşvik ediliyor. Şimdi oraya girmeye hazırlanan, gitmeye hazırlanan yardımlar bir ülke seferber oldu. Ankara'dan yardımlara ilişkin görüntüleri ekranlarınıza taşımıştık. Şimdi de İstanbul'dan deprem bölgesine doğru dev bir gemi yola çıkıyor. Görüyorsunuz Emre Batuhan Topal o noktada bizi bekliyor. Gemide ihtiyaç malzemeleri ve iş makineleri var. Emre, neler anlatacaksın?
Evet, şu an Pendik Limanı'ndayız. Senin de söylediğin gibi gerçekten Cumhuriyet tarihinin en büyük depremlerinden, en büyük afetlerinden birini atlatmaya çalışıyor Türkiye. Haliyle Türkiye seferber oldu. Dört bir yandan yardımlar götürülüyor. Bizler de şu an Pendik Limanı'nda o yardımları görüntülüyoruz. Kameraman Kadir Demir'le birlikte. Sizlerin de gördüğü gibi şu an bir gemiye iş makineleri, özellikle iş makineleri yükleniyor. Depremin ardından birçok yol hasar aldı ve birçok havalimanının da hasar aldığını gördük. Özellikle Hatay Havalimanı'nın hasar alması, Hatay'a giden yolların hasar almasıyla yardımların ulaşması noktasında sıkıntılar oldu. Yine hava muhalefeti dolayıyla da gerek uçuşlar gerekse de kara trafiği olumsuz etkilendi, kilitlendiği noktalar olduğunu haber aldık. Bu noktada işte harekete geçildi. Özel bir ticaret gemisi şirketi bir gemi tahsis etti. Hemen şu an Kadir Demir'in sizlere gösterdiği gemi bu iş için tahsis edildi ve Pendik Limanı'na yanaştı gemi, yüklemeye başlandı. İş makinelerini özellikle enkaz kaldırmada fayda sağlayan, gerek enkazı kaldıran gerek yıkılma tehlikesi olan binalarda destek veren iş makineleri ve büyük vinçler gördüğünüz gibi tırlar yardımıyla gemiye getiriliyor ve gemiye yükleniyor. Onlarca iş makinesi saydık geldiğimizden beri. Edindiğimiz bilgilere göre 400 kadar iş makinesinin gemiyle İskenderun'a varması planlanıyor ki bu noktada hava muhalefeti gemi trafiğini de tabii ki etkiliyor, ancak yine yetkililerden edindiğimiz bilgiler doğrultusunda 38-40 saat zaman zarfında, 38-40 saatlik bir süre içerisinde Pendik Limanı'ndan buradan bugün kalkacak olan gemi 38 saat sonra İskenderun Limanı'na yardımların ulaşması noktasında zorlukların çekildiği İskenderun'a ulaşmış olacak. Bu noktada belirtmekte fayda var.
İş makinelerinin yanı sıra yine karavanlar, jeneratörler gibi hayati ihtiyaç malzemeleri de gemi vasıtasıyla İskenderun'a, deprem bölgesine ulaştırılacak. Çünkü özellikle evi yıkılmayan depremzedeler de sokakta kalmışlardı. Bu noktada onların barınabilmesi için, efendime söyleyeyim, onların soğuk hava şartlarından korunabilmesi için karavanlar özellikle dikkat çekiyor bu noktada. Yine jeneratörler dikkat çekiyor. Tabii buradaki yardımlar İstanbul'un dört bir yanından gönüllülerin topladığı yardımlar. AFAD koordinesinde, AFAD ve ilgili bakanlıkların koordinesinde İstanbul'un dört bir yanından toplanan ihtiyaç malzemeleri, iş makineleri, jeneratörler, karavanlar, irili ufaklı çok sayıda araç, tabii enkaza müdahale etmekle kullanılan araçlar zorlu hava koşullarına rağmen, bunu özellikle belirtmek istiyorum çünkü burada Pendik'te çok ciddi bir kar yağışı ve rüzgar söz konusu. Bizler de yayın yapmakta, yayın öncesinde zaman zaman zorlandık. Bu noktada bu hava şartlarına rağmen ekipler cansiperhane bir şekilde mücadele ediyor ve şu an araçların teker teker hızlı bir şekilde gemiye yüklenmesi ve düzgün bir şekilde istiflenmeye çalışılıyor. Çünkü geminin normalde kapasitesi 280 tır. Bu bir Roro gemisi, yani Avrupa'ya tır dorsesi taşıyan gemilerden normalde 280 tır taşıyor. Ancak ekipler özellikle olayın da vahametinden dolayı iş makinelerini nizami bir şekilde istiflemeye ve 280 tır kapasiteli gemiye 300 kadar iş makinesi ve ihtiyaç malzemesi yüklemeye gayret ediyorlar. Bununla birlikte gönüllü şoförler de tabii buradalar. Tır şoförleri, iş makinesi şoförleri, her biri gönüllü olarak burada iş makinelerinin başındalar. Bir yandan iş makinelerini yüklüyorlar. Bir yandan da yola çıkacaklar. Onlar için de bir otobüs hazırlandı. Yine hızlı bir şekilde olur ya orada eğer bulunamazsa iş makinelerini kullanacak birisi şeklinde, bu ihtimale karşı da yine iş makineleri şoförleri de geminin peşi sıra Hatay'a, İskenderun'a, deprem bölgesine doğru yola çıkacaklar. Tekrar gösterelim hemen iş makinesi sıkıntısı çekildiğini o nokta için zaman zaman gördük, şahit olduk, izledik. Bu noktada İstanbul'un çeşitli yerlerinden getirilen iş makineleri burada Pendik Limanı'ndaki bu Roro gemisine, yani yük gemisine teker teker yükleniyor. 300 araç kadar kapasitesi olacağı planlanıyor. 300 kadar iş makinesinin bölgeye sevk edilmesi planlanıyor. Bugün içerisinde gemi yüklendikten sonra yola çıkacak demiştik. Teker teker gördüğünüz üzere iş makineleri İstanbul'un her yerinden, her belediyesinden, her gönüllüsünden bir şekilde bulunan iş makineleri buraya tırlar vasıtasıyla getirildiler. Tırlar teker teker içeri geliyorlar. Geminin içine girip geminin içine yüklüyorlar. Kameraman Kadir Demir'den biraz yaklaşmasını ve biraz da geminin içini göstermesini rica ediyorum. Geminin içini de aktarmak istiyorsa biz girmedik geminin içine çünkü geminin içinde Araçları nizami bir şekilde istiflemek için cansiperhane bir mücadele verildiğini söylemeliyiz. Şöyle gösterelim, içeride ne kadar gözüküyor tabii bilemiyorum ancak İrili ufaklı her çeşit araç var. Özellikle kuvvetli, güçlü, büyük beton blokları enkazdan kaldırabilecek güçte vinçler gördük yüklenirken. Yine kuvvetli, güçlü, o enkaza müdahale edebilecek ekskavatörler, kepçeler olduğunu gördük. Yine hafriyat kamyonları gördük. Orada deprem bölgesindeki enkazı kaldırıldıktan sonra uzaklaştırmak için şehirlerdeki çalışmalara, faaliyetlere destek olması amacıyla yine o bölgedeki, bunu da belirtelim, arama kurtarma köpeklerinin büyük faydası var. Malumunuz enkaz altındaki depremzedeleri bulma noktasında, tespit noktasında o arama kurtarma köpeklerinin de gerekli malzemeleri, bakımları için gerekli gerek gıda malzemeleri, gerek bakım malzemeleri de yine gemiye yüklendi. Belirttiğimiz gibi büyük bir gemi, Avrupa çapında baktığımızda da büyük bir gemiden söz ediyoruz. Burada ciddi bir mücadele, cansiperhane bir mücadeleden bahsedebiliriz. Oraya, İskenderun'a ulaşmak için iş makineleri yüklendi, yüklenmeye devam ediyor. Vinçler, jeneratörler, karavanlar, ihtiyaç malzemeleri yüklendi. Burada gözümüze çarpanlardan hemen aktaracak olursak işte İstanbul'daki spor kulüplerinin topladığı yardımlar yükleniyor. İhtiyaç malzemeleri, insani yardım malzemeleri gemiye yükleniyor ve gemi bu gece dolaylarında, tahminimizce gece dolaylarına kadar yükleme devam edecek ve gece dolaylarında, gece 12 sularında geminin Pendik Limanı'ndan hareket etmesi bekleniyor ve hava şartlarına rağmen ki hava muhalefeti gemi yolculuklarını da etkiliyor biliyorsunuz. Hava şartlarına rağmen geminin 36-40 saatlik bir süre içerisinde, 36-40 saatlik bir zaman zarfında İskenderun'a varması, depremzedelere gerekli yardımı daha fazla zaman geçmeden ulaştırması bekleniyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Emre.